En sevdiğim tatlıların e, liste başında yer alan Kemalpaşa tatlısını e, en iyi yapanlardan bir tanesi de Mustafakemalpaşa ilçesinin girişindeki Dink Gıda Tesisleri. Şimdi yanımda e, Dink Gıda'nın üretim sorumlusu Gülden Dink e, Oymacı ve babası patron e, Zeki Dink var.
Aynen.
Gülden Hanım, nedir bu muhteşem tatlının içindeki malzeme, nasıl yapıyorsunuz? Şunu bize bir kısaca özetler misiniz?
Ee, şimdi tatlımızın ilk ham madde olarak süt ham maddemiz var. Günlük taze süt gelir bize her gün. Ee, bu süt mayalanır, taze günlük peynirimiz oluşur. Ee, bu peynirin içine sonra un, irmik, yumurta katarak hamur oluşturulur. Daha sonra makinalarımızda keserek şekil verilir tatlıya. Ee, fırınlanır. Fırınlandıktan sonra kurutulur ve ambalajlanır. Ambalajdan sonra da sevk, sevkiyatımız yapılır.
Peki süt dediniz de süt, hangi süt önemli burada? Yani hangi sütü koyarsak bunu daha lezzetli. Ben bir yerlerden duymuştum, koyun sütüyle esasında yapılması gerekir ama koyun yavaş yavaş koyun sütü azaldığı için yörenizde zannediyorum inek sütüne döndünüz.
Evet. Evet. Hı hı. Yani koyun sütü en lezzetlisi. Yani koyunun sütünün o kokusu falan tatlıyı çok daha fazla lezzetli yapıyor ama işte e, endüstrileştikçe bu iş, yani çok fazla süt gerektiği için e, yani firmalar inek sütünü tercih ediyor.
Peki dayanma süreci nedir? Mesela ben şimdi buradan bir torba alıp eve gitsem ne kadar e, şey yaparım?
E, şimdi bizim iki çeşit tatlımız var. Bir e, tek fırın, yani piştiği anda beş günde tüketilmesi gereken tatlımız var. Yani taze olduğu için, e, içinde peynir de bunların hepsi bozulmaya elverişli maddeler olduğu için beş günde tüketmek mecburiyetindesiniz. Ama yani bir de biz çift fırınlıyoruz. İçindeki rutubeti tamamen alınan kuruttuğumuz tatlılarımız var.
Daha sağlam abi.
Onun ömrü bir yıldır. Yani evinize alıp onu kilerinizde bile yani bir yıl tutabilirsiniz.
Şimdi günlük her gün süt geliyor. Yani bütün tatlıcı kardeşlerimiz de günlük belli bir sütlerini alırlar. Süt bize her sabah taze. Yani bizim işimiz her sabah yeni başlar. O süt sabah dokuzda sütler e, fabrikamıza gelmeye başlar.
Kaçta başlıyor? Kaçta alıyorsun? Gelinir.
Ondan sonra kaynatılır. O mayalanır, peynir haline gelir. Peynir oluştuktan sonra tuzsuz taze peynir.
Tuzsuz taze peynir.
Tabii günlük yani. Günlük peynirden. Zaten bunun e, yani ana şekli günlük taze peynirden oluşan.
Hı hı.
E, peynir oluştuktan sonra yumurtası irmi karışma alanlarında karışıp makinelerinde kesiliyor.
Sonra fırınlanıyor.
Kesildikten sonra fırında yani üç yüz derece sıcakta pişmesi, yani o taze peyniri tam bir pişmiş peynir haline getiriyor. Ve sonra da yaptığımız haşlama anı diyoruz yani şerbetle karıştırıyoruz. Şerbeti yedikçe bu tatlı şişiyor ve şerbeti içine çekiyor. E yüzde yetmiş, yüzde yetmiş e, peynirli bir tatlı.
Peki bana bir tarihçesini hafif, nedir, nereden gelmiştir, geçmişi nedir?
Bizim e, işte
Buralar biraz şey, Trakya göçmeni ağırlıklı mı buralar?
şimdi burası tabii Bulgaristan göçmeni var, Yunanistan göçmeni var yani öyle ama biz
Evet, evet. Yani oradan bir kökeni var mı bu tatlının?
şimdi dış kökenli değil, Mustafakemalpaşa kökenli. Yani burada bir Ahmet ustamız vardı yani meşhur tatlıcı, dondurmacı Ahmet ustamız.
Ha. Dondurmacı Ahmet Usta.
O bunu yaparken böyle işte peynir irmik karışımından oluşan.
Kendi kendine bulmuş yani demek.
Kendi kendimize oluşan bir olay tabii ki. Daha sonra e, kimi ben daha büyük keserim, kimi daha küçük keserim. Yani bu yani yayılsın diyerekten tabii ki bu sadece yaş olarak yapılıyordu zaten. Hani bugün yapılıyordu, iki üç gün içinde tüketiliyordu. Yani en fazla beş gün. Daha sonra e, endüstriyel yani yemek sanayilerine bu tatlı ulaşsın diyerekten rutubeti alınıyor. O bir yıl dayanıyor. Yani önemli olan kolesterol olmayan bir tatlı. Yani yedikçe yiyeceğin gelir.
İnsanın yiyesi benim gibi.
<laughs> Tahinlisini yedikçe daha da güzel, hoş olur yani.
<laughs>
Bu şekil böyle.
O zaman Ahmet Usta'nın ruhuna ruhunu şad edelim.
Tabii ki. Allah razı olsun.
Eline sağlık diyelim.
Eline sağlık olsun.
Allah razı olsun ondan.
Bütün bu işe hizmet veren ustalarımıza teşekkür ediyoruz yani buradan.
Teşekkür ederiz. Biz de size teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ettik.
Sağ olun.
Her zaman bekleriz ilçemize.
Sağ olun.
Sağ olun.